Akşam erken iner mahpushaneye. Ejderha olsan kâr etmez. Ne kavgada ustalığın ne de çatal yürek civan oluşun. Kâr etmez inceden içine dolan, alıp götüren hasrete. Akşam erken iner mahpushaneye. İner yedi kol demiri yedi kapıya. Birden ağlamaklı olur bahçe. Karşıda duvar düğünde. Üç dal gece sefası, üç kök hercai merekşe. Aynı korkunç sevdadadır, gökte bulut, dalda kayısı. Başlar koymaya hapislik. Karanlık, can sıkıntısı. Kürdün gelinini söyler Malta'da biri. Bense voltadayım ranza dibinde. Hep olmayacak şeyler kurarım. Gülünç, acemi, çocuksu. Vurulsam, kaybolsam derim. Çırılçıplak bir kavgada. Erkekçe olsun isterim. Dostluk da, düşmanlık da. Hiçbir olmaz halbuki. Geçer süngüler namluya. Başlar gece devriyesi jandarmaları. Hırsla çakarım kibriti. Bir nefeste yarılanır cigaram. Bir duman alırım dolu. Bir duman kendimi öldüresiye. Biliyorum sen de mi diyeceksin. Ama akşam erken iniyorum hapishaneye. Ve dışarıda delikanlı bir bahar. Seviyorum seni çıldırasıya.